Portala giriş yaptıktan sonra sol menüden E-Dönüşüm, E-Fatura, Giden Faturaya tıklıyoruz. Daha önce göndermiş olduğunuz faturayı e-imzanız veya mali mühürünüz ile GİB Portal üzerinden iptal ettiyseniz bu faturayı GİB iptal olarak işaretleyebilirsiniz. Bu işlem için faturanın yanında bulunan Seçiniz'e tıklıyoruz ve GİB iptali seçiyoruz. GİB iptal seçeneğini kaldırmak isterseniz aynı şekilde Seçiniz'e tıklayarak GİB iptali kaldır seçeneğine tıklayabilirsiniz.